Peki piyasada faizlerin yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Yatırım mantıklı mı?
Evet, yani piyasada faizler oldukça yüksek. Bu bağlamda birçok insan mülklerini bile satarak faize yatırdı. Çok acı ki bunlara da şahit oluyoruz. Çok yüksek bir getiri gibi görünse de bizim ülkemizde enflasyon diye bir gerçek var.
O kadar yüksek ki enflasyon onun yanında eriyor tabii.
Heh. Aynen öyle. Yani enflasyon bazında eriyor. Bunu anlayan kesim muhakkak var ama bunu anlamayıp o verilen faizlerin cezbedici görerek ona yönelen çok insan var. Ama gayrimenkule baktığımız zaman şu dönemde bile gayrimenkul alımı yapmak, belki yine kredi kullanarak bile yapmak aslında avantajlı. Çünkü bu para politikaları değişecek. Yani böyle gidemez sonsuza kadar. Böyle bir yani o yüzden değiştiğinde düzenlemeler yapabilirler. Faiz ödemeleri daha düşebilir ama mutlaka yine de bir gayrimenkul yatırımı düşünmeliler. Çünkü gayrimenkul her zaman durduğu yerde değer kazanan bir şey.
Kesinlikle.
Yani faizde paraya para kazandırıyor gibi görünse de enflasyonel bazda bakıldığında bu aslında artı bir getiri hiçbir şekilde sağlamıyor.
Geride.
Çok geride kalıyor.
Maalesef.
Ama gayrimenkulünüz uzun vadede durduğu yerde hem kendi değer kazanıyor. Eğer ki yatırım için aldıysanız kiraya veriyorsunuz. Kira olarak da siz bir gelir elde edebiliyorsunuz. Bunlar da doğal olarak hem durduğu yerde ederi artan enflasyon bazında asla ezilmeyen bir mülke sahip oluyorsunuz. Bu arada sadece ev de değil. Yani tarla alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz. Yani ya da ticari bir gayrimenkule yatırım yapabilirsiniz. Hangisine yatırım yaparsanız yapın, bizim ülkemizde toprak çok değerli, toprak çok kıymetli ve her zaman da her şeyin önünde yükselir.
Her zaman.
Asla değer kaybetmez. Son pandemiden bu yana yaşadığımız döneme de baktığınızda emlak piyasası 1 çarpı 10, yani 10'a katladı.
Kesinlikle.
Mülk sahipleri hiçbir şekilde zarar etmedi diyebilirim.